Kukuli'den Tinky ve Minky ile birlikte 3D oyun parkını nasıl bu hale getirdik? Merak ediyorsanız hadi bizi izleyin. Oo Minky'cim, galiba sen kayıp düşüyorsun buralarda. Oo, kış geldi arkadaşlar. Hava buz gibi. Kar da yağıyor. Artık böyle kısa kollularla dolaşamayız. Hadi kışlıklarımızı giyelim. Ben de giyeceğim kışlıklarımı, böyle çok soğuk. Kardan adam yapalım sonra. Hop. Oo, kayıyorum kayıyorum. Kukuli'den Tinky Minky ile 3D oyun parkı açıyoruz. Bakalım nasıl bir parkmış bu. Evet, Kukuli'den aramıza yeni katılan Tinky ve Minky ile birlikte bu oyuncağı açacağız ve ben bunların oyuncaklarına bayıldım. Harika görünüyor. Tam kış mevsimi. Mavi bir ağaç. Onları birleştirmek için sabırsızlanıyorum. Çok güzeller. Ay çok tatlı. Bir araba bile var ve bir kardan adam. Hadi birleştirelim ve neye benzediğini görelim hızlıca. Şimdi en eğlenceli kısma geçtik. Hangisini nereye yerleştireceğiz? Bakalım. Şuradan başlayalım işe. Evet, harika oturdu buraya. Ve evlerimizi koyalım. Bu kocaman karlı bir dağ. Biraz da etrafa ağaç takalım. Karlı ağaçlardan. Evet. Kardan adamımızı baş köşeye koyalım. Ana karakterlerimizi yerleştirelim. Oo Minky'cim, galiba sen kayıp düşüyorsun buralarda. Tinky ise çok eğleniyor bu karda sanırım. Karda düşmeden durmak çok zor olsa gerek ve kaymak üzeresin Minky'cim. Oo, kış geldi arkadaşlar. Hava buz gibi. Kar da yağıyor. Artık böyle kısa kollularla dolaşamayız. Hadi kışlıklarımızı giyelim. Ben de giyeceğim. Hop. İşte şapkalı maymunumuz. Ve Minky. Ben de giyeceğim kışlıklarımı, böyle çok soğuk. Kardan adam yapalım sonra. Hop. Oo, kayıyorum kayıyorum.
Çocuk kalın, mutlu kalın.